Resmi nikah kıydıran kimse ayrıca dini nikah kıydırmalı mıdır? Resmi nikah ve dini nikah, farklı hukuki ve dini statülere sahiptirler. Resmi nikah, bir devlet veya yasal olarak tanınan bir otorite tarafından gerçekleştirilir ve evliliği yasal olarak tanır. Resmi nikah, evliliğin yasal ve dünyevi boyutunu temsil eder. Nikah memuru, belediye yetkilisi veya başka bir yasal otorite tarafından gerçekleştirilir. Resmi nikah, evliliğin hukuki haklarını ve sorumluluklarını belirler. Dini nikah, İslam'a göre evliliğin dini boyutunu temsil eder. Bu nikah, İslam'ın belirlediği şekilde gerçekleştirilir ve genellikle bir imam veya din görevlisi tarafından kıyılır. Dini nikah, evliliği dini açıdan meşru kılar ve Müslümanlar arasında evliliğin geçerliliğini sağlar. Bu nikah, evlilikteki dini hak ve sorumlulukları belirler. İslam'a göre nikah, evlenme ehliyetine sahip ve aralarında evlenmelerine dini açıdan bir engel bulunmayan kadın ile erkeğin veya vekillerinin, şahitler huzurunda seni nikahladım, seninle nikahlandım, seni eş olarak kabul ettim, seninle evlendim gibi yoruma ve inkara imkan vermeyecek sözlerle, birbirleriyle evlenmeleri konusunda karşılıklı rızalarını ifade etmelerinden ibarettir. Bu nikah akdinin gizli değil, evlenecek olanların kendi aileleri ve yakın çevrelerinin bilgisi dahilinde icra edilmesi gerekir. Bütün şartların yerine getirilmesi neticesinde icra edilen bu şekildeki bir resmi nikah, dinen de muteberdir. Nikah dairelerinde kıyılan resmi nikahlarda, nikah memurunun evlenmeyi kabul ediyor musun şeklindeki sormasına, tarafların evet veya kabul ediyorum şeklinde verdikleri cevaplar bu aktin dinen geçersiz olmasını gerektirmez. Çünkü yapılan nikah akdinin kesin olduğu hem resmi tescille sabittir. Evlenecek kişiler resmi nikahtan sonra, isterlerse evlerinde veya münasip bir yerde istedikleri kişilere Kur'an-ı Kerim'den bir bölüm okutup dua ettirip nikah kıydırabilirler. Kurulan yuvanın mutluluklar getirmesi, salih ve sağlıklı nesillere vesile olması için dua edilmesi elbette iyidir. Bu aynı zamanda örfümüze de uygundur. Ancak günümüzde resmi nikah olmadan dini nikah yapılması kadının ve çocukların haklarının korunması açısından uygun değildir. Nitekim Osmanlı Hukuki Aile Kararnamesi'nde de şehrin kadısına kayıt yaptırılması şart koşulmuş ve nikahın tescili üzerinde ısrarla durulmuştur.
Resmi nikah, evliliği yasal olarak tanıyan bir devlet veya kurum tarafından gerçekleştirilirken, dini nikah, evliliği dini açıdan meşru kılan bir tören veya ibadettir. Bu nedenle, bir Müslümanın evliliği tam olarak dini hükümlere uygun olması için resmi nikahın yanı sıra dini nikahı da kıydırması gerekmektedir. Fıkıh mezheplerinin çoğunluğuna göre, iki Müslümanın evlenmesi için resmi nikah yeterlidir. Dini nikah ise sünnet olarak kabul edilir. Ancak, bazı alimler dini nikahın da şart olduğunu savunmaktadır. Bu alimlere göre, dini nikah kıyılmadan yapılan evlilik geçerli değildir. Sonuç olarak, bir Müslüman evliliği resmi olarak tanınması için resmi nikahı yaptırmalı ve aynı zamanda İslam'a göre evliliği meşru kılan dini nikahı da gerçekleştirmelidir. Bu, evliliğin hem dünyevi hem de dini açıdan geçerli olmasını sağlar. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.